Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videomda Shiba Inu Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızda olacağım. Shiba Inu fiyatı etkileyecek büyük haberi açıkladı. Shibarium'a günler kala Shiba yükselecek mi? İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Shiba Inu meme token olarak başladığı yolculuğuna önemli bir DeFi oyuncusu olarak devam ediyor. Merakla beklenen Katman 2 blockchain olan Shibarium dahil olmak üzere bir dizi yenilik bugün ortaya çıktı. Shiba Inu geliştiricileri dijital kimlik hizmetlerini tüm uygulamalara genişletiyor. Bir Shiba Inu geliştiricisi Perşembe günü CoinDesk'e verdiği demeçte projenin yeni vizyonunu paylaştı. Buna göre kullanıcılar ve hükümetler arasındaki güveni güçlendirmek için tüm uygulamaları blockchain tabanlı bir dijital kimliğe bağlamayı planlıyorlar. Bu hamle Shiba'nın meme token statüsünden kurtulmayı ve ciddi bir DeFi yarışmacısı olma yönündeki en son girişimidir. Shiba Inu geliştiricileri dijital kimlik belgelerini Shibarium için öncelik haline getirmeyi planlıyor. Ekranda gördüğünüz pasaportlar ve ehliyetler gibi kimlik belgelerinin dijital ikinci kişiliğidir. Dijital dünyada SGK kullanıcılarına kişisel verileri ve çevrim içi dağıtımı üzerinden daha fazla kontrol sağlanıyor. Shiba Inu geliştiricileri SSA dağıtımının bir öncelik olduğundan emin olmak için SHIB kullanan veya yaklaşan Shibarium blockchain'ini geliştirmeyi planlayanlar gibi bir topluluk projeyle çalıştıklarını söylüyor. Bu geliştiriciler Kanada ve Avrupa Birliği'nde dijital kimliklere ve veri korumaya artan ilginin Shiba Inu'nun rakiplerine kıyasla daha uyumlu bir proje olarak konumlandırılmasına yardımcı olabileceğini söylüyor. Satoshi Kusama yeni bir küresel standart için zemin hazırlıyoruz. Shiba Inu'nun baş geliştiricisi Satoshi Kusama, merkeziyetsiz dijital güven ve uluslararası kimlik doğrulamada yeni bir küresel standart için zemin hazırlıyoruz diyor.
Dostlarım bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız.
Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.